kırk beş kırk durum bildir.
Amirim hastaneye geçiyoruz, tamam.
Var mı bir gelişme?
Amirim orada durum nedir?
Aynı evlat, aynı. Gelin konuşuruz.
Hemen intikal edin kırk beş kırk. Bekletmeyin.
Kimdi o?
Rıza baba.
Bir saniye Mesut. Ece. kırk beş kırk iki merkez. kırk beş kırk iki merkez.
Merkez dinlemede kırk beş kırk iki.
Sen miydin Ece?
Anlaşılmadı kırk beş kırk iki.
Kızım, şimdi hatta giren sen miydin?
Hayır. Yeni oturdum ben telsiz başına. kırk beş kırk iki.
Peki kim? Kim karıştı bizim hatta? kırk beş kırk iki merkez, cevap ver.
Ne çabuk unuttunuz sesimi amirim.
Uyandı uyandı. Gelin içeri hadi, uyandı.
Ay, hadi koşun koşun.
Aylin!
Kızım! Kızım uyandın mı? Aylin!
İşte bu be, yaşasın.
Aslanım benim be.
Bas kardeşim, bas bas.
Basmam mı be, basmam mı?
Aylin uyandı. Arkadaşlar Aylin uyandı.
Uyanmış mı?
Aylin!
Aylin!